Sokağımızı güzelleştirelim etkinliği pek hoş oldu. Sokaklar çiçek bahçesine döndü.
Bakın devamı var. Sokağımızı güzelleştirelim etkinliğinin devamı düzenlenmiştir.
Neymiş, neymiş?
Etkinlik süresince çocuklar sokaklarında bir duvar resmi yapacaklardır. Resim için gerekli boyaları muhtarlıklardan alabilirler.
Hadi biz de katılalım.
Katılalım.
Önce Biberiye ile Tamtam'a haber verelim.
Sonra da boyaları alalım.
Önce kahvaltınız bitsin.
Benim kahvaltım bitti.
Oo.
Ah!
Oğlum yavaş olun.
Acelemiz var babaanne.
Dün gece neler olmuş gördünüz mü?
Ne olmuş anne?
Sokağa yeni ekilen çiçeklerin hepsi yolunmuş.
Aa, ne kadar yazık. Çok güzellerdi.
Kaptan, beni de bekleyin.
Koş koş. Nereye böyle? İşimiz var. İşimiz var, işimiz var. Kış, kış. Tüylü şey. Ne var? Neye bakıyorsunuz? <laughs> Burnun ne kadar süslü. <laughs> Maviş yüzünden.
Aa!
<laughs> Kaptan kızamık olmuş.
Seni de boyayacağım.
Hayır. Aa! Aa!
Ha?
Dünyaya pembe gözlüklerle bakıyorum artık. <laughs>
Ay ay ay. Ay ay ay.
Mavişe bakın. Maviş dur, çarpacaksın.
Ay. Ay mavi.
Dur, dur
Dur Maviş, Maviş
Dur dur çarpacaksın.
Maviş dur.
çarpacak.
Ay.
<laughs>
Çok güzel oldu. İşte biz.
Dört çarpı dörtlü.
Dört çarpı dörtlü.
Ama tacımı çizmemişiz.
Ama başında değil ki.
Yok. Düşmüş.
Şimdi buluruz, üzülme.
Bulalım ne olur.
Yok.
Hı, burada da yok. Yok, hiçbir yerde yok.
Nerede olabilir ki?
Ufaklık, var mısın maça?
İşimiz var.
Hem de çok önemli bir işimiz var. Çok işleri var bu aralar. İşimiz var, işimiz var.
<laughs> Yenilmekten mi korkuyorsun yoksa?
Bisiklette yenilen sizdiniz ama.
Siz mi yaptınız bu resmi?
Evet, biz yaptık.
<laughs> Bakalım boyalar kurumuş mu?
Resmimize dokunma.
Resminizi kurtarmak istiyorsan benimle yarın basket maçı yaparsın.
Tamam. Kaçta? Nerede?
Okul çıkışı burada. Hı, hadi bakalım görüşürüz.
Görüşürüz. Of.
Ne yapıyorsun oğlum?
Boyumun uzaması için süt içiyorum anne.
Sabret, uzayacak oğlum.
Ama yarına kadar uzaması lazım.
Hayda, neden yarın?
Yarın çok önemli bir maçım var. Evet. Ya. Of. Bu gecelik bu kadar yeter.
Bu gecelik bu kadar yeter.
Kendi sesimi mi duyuyorum ben?
Daha çok var. Onları ne zaman alacağız?
Yarın yine geliriz.
Neler oluyor? Kim bu adamlar? Neden bahsediyorlar acaba? Uyan, uyan! Adamları duydum. Gizli bir şeyler yapıyorlardı.
Ah, tam da rüyamda peynirli poğaçalar görüyordum.
Yarın gece tekrar geleceklerini söylediler.
Ah, tamam, yarın gece de patatesli poğaça yeriz.
Uf, adamları duydum diyorum. Fısıldıyorlardı. Kesin gizli bir iş çeviriyorlar.
Gizli poğaçalar mı varmış?
Uf. Ama yarın yine geliriz dediler. Poğaça yarın. Yarın maç var.
Hadi oynayalım. Kim başlayacak?
Taş kağıt makas oynayalım. Kazanan başlasın.
Tamam. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Taş makası kırar. Ben kazandım.
Hı hı.
Yenilmeye hazır mısın ufaklık?
Hadi kaptan, göster kendini. Göster, göster.
Hı hı. Hı?
Basket!
Yaşasın basket!
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ama itti. Faul bu. Evet, evet, faul.
Faul yapıyorsun.
Hadi kaptan.
Mızıkçılığı bırak da oyna. Hı. Hı. Basket!
Aa, ıh.
Hı. Ben kazandım.
Of.
Ama potayı salladı.
Faul yaptı.
Salladı.
Kaybetti.
Bunu da siz kaybettiniz herhalde. Biri dün gece bizim sokaktaki çiçekleri koparmış. Bunu da çiçeklerin orada buldum. Aa, benim tacım. Dünden beri onu arıyoruz. Öyle mi? Ben de çiçekleri koparanlar düşürdü sanmıştım.
Hı.
Çiçeklerinizi biz koparmadık.
Durun durun. Ben dün akşam çiçeklerin orada adamlar gördüm. İki kişi.
Adamlar! Adamlar!
Yarın akşam yine geliriz dediler.
Yani bu akşam.
Göreceğiz bakalım adamlar mı geliyor, kim geliyor?
Adamlar!
Hı.
Adamlar! Çiçekleri koparanları yakalamalıyız.
Evet ama nasıl?
Babaannem bize yardım eder.
Hadi gidip babaanneme olanları anlatalım. Babaanne!
Babaanne!
Dün akşam iki adam gördüm.
Damperlerin sokağındaki çiçekleri kopartmışlar.
Aa, demek ki mahallenin bütün çiçeklerine göz diktiler.
Çiçekleri biz kopardık sanıyorlar.
Ama ben adamları duydum.
Bu akşam tekrar geleceklermiş.
Tamam tamam, sakin olun. Bakın çocuklar, şimdi ne yapacağız?
Bak, bak geliyorlar. Şu arkadaki biberiye mi?
Tam göremiyorum. Ha, işte yakaladık sizi.
Şimdi görürsünüz gününüzü.
Siz de kimsiniz?
Ama sen, sen kaptan değilsin.
Bunlar, onlar değil. Çabuk kaçalım.
Siz de kimsiniz?
Nereden çıktınız ha?
Hadi yakalayalım şunları.
İşimize karışmasınlar.
He? Neler oluyor orada?
Birileri daha var.
Ha? Hı? Ha?
Bizi yakalayamazsınız.
Yakalayamazsınız, yakalayamazsınız.
Yakalayamazsınız.
Koş! Hadi, hadi koş.